Antep'ten herkese merhaba. Diyetteki Sosyolog kanalıma hoş geldiniz canlarım. Tabii ki Türk kahvesiyle güne başlıyoruz. Neden? İştahımızı bastırıyor, tokluk hissi veriyor on iki buçuğa kadar. Böyle dayanıyorum. Aralıklı oruç yapanlar sizler de aynı şekilde biliyorsunuz ki on ikide yeniliyor. Gerçi siz istediğiniz saatte kendinizi uydurabilirsiniz. Bizim sistem böyle. Gelen yorumlardan bir tanesi Ahmet Apa'da sirkeli su içirir mi? Ben önermediğini gördüm yorumlarda falan. Öyle hatırlıyorum. O yüzden gerek yok. Ahmet Apa yapıyorsunuz. Limonlu su içmeniz bile size yeterli olacak. Zaten Ahmet Apa demek kiloları, yağları, depoları boşaltmak. Yani yağ yakıp kilo vermek demek. E, size güzel tarifler vermeye çalışıyorum. Bu aralar benim de iştahım yok. Ben bu seviyeleri iki bin on dokuzda yapmaya başladım. O zaman çok homur gırtlak yiyen bir insandım. O günden bugüne bakınca Ahmet Apa seviyeleri beni terbiye etmiş yani. Eskisi kadar karışık beslenmiyorum, çok yemiyorum. Şu an canım hiç istemiyor. Mesela seviyelere başlamadan önce bir yeme hissi falan vardı yani. Doyana kadar da yiyordum yani. Ama şimdi ona göre az yediğimi fark ediyorum. Son bu seviye birin sonuna gel- gelirken de daha çok az yediğimi fark ediyorum. Yani iki öğün arasında hiç acıkma hissi olmuyor ama Ahmet Apa yapmadan önce oluyordu. Şimdi yok. Neden ben un, şeker hiçbir şey tüketmiyorum. Karatay, aralıklı oruç, diğer diyetleri yapanlar kilolarımız gidecek. Yaza kadar fit olacağız. Herkes burada kalsın, yorum yazsın. Bir kendini göstersin. Umutlarımızı asla kaybetmiyoruz. Tabii ki kilolar gidecek. Bende böyle bir e, ağız tat değişikliği var ama enerjiyim. Bu da normal. E, artık seviyenin sonuna geliyoruz. Bakalım ne olacak yani, böyle altmış beş nokta altmış beş buçuk bazen altmış dört nokta altmış beş nokta dört yüz gramı görüyorum. Ee, öyle yani değişecek mi seviye sonunda, seviye ikide verecek miyim? Ben de çok merak ediyorum ama umudum var. Ee, şimdi e, başka sorularınız böyle. Seviye bir yapıyorum, e, başım ağrıyor falan üçüncü gün. Bunlar hep normal süreçler. Hep diyetlerin hepsinde öyle normal. Çünkü siz bozuk bir beslenmeden e, sağlıklı bir beslenmeye geçiş yapıyorsunuz. Vücudunuz belli gıdalara alışmış. O zararlı gıdaları almayınca ne oluyor? Tabii ki tepki gösteriyor. Vücut kendi kendini metabolizma edip temizliyor, toksinleri atıyor. O yüzden normal. Ahmet Apa yapanlar, diğer diyet yapanlar, iki öğün beslenenler önce güzel sabah kahvaltısını doyup doyun. Akşama da Ahmet Apa yapanlar bulgur yiyin. Diğer diyeti yapanlar da aynı şey, asla kendinizi aç bırakmayın. Aç kaldığınız an iki öğün arası yapmanız zorlaşır ve akşam ben acıktım hissi uyanır. Bu da kan şekerinizin düştüğünüzü ve zorlanmanızı gösterir. Ya depo yağları boşaltmak için ne yapıyoruz? İki öğün arasındaki yemeğimiz saat diliminde spor yapıyoruz. Herkesin metabolizması, yaşı, her şey, iradesi farklı, boyu farklı.
E, ben yapıyorum siz yaparsınız diye bir şey yok. Siz yaparsınız ben yaparım diye bir şey de yok. Herkes kendini tanıyacak, kendine göre hareket edecek. Karatay diyeti yapan bir arkadaş demişti, ben haftada bir serbest günü yapıyorum. Kilo veriyorsan neden olmasın ki, kendine tanı. O bir günlük serbest vermem gün on bile seni çok motive eder ve yoluna devam eder. Karatay'da öyle bir şey yok ama e, bu bile sana çok kilo verdirecektir. Ben aralıklı oruç ve Ahmet Aba yaptığım için e, kilo da veriliyor yani. Bu seni motive edeceği için daha çok kilo vereceksin. Sizler de böyle kendinize ödül koyabilirsiniz. Gün koyabilirsiniz. Ona göre devam edebilirsiniz. Ama Ahmet Apa hiçbir e, <laughs> yasaklı gıdayı almayın diyor. Ahmet Apa için geçerli. Diğer, diyet, diğer, diğer diyetleri yapanlar için de çok müthiş kilolar vereceksiniz. Merak etmeyin. Şurada yazana kaldı. Yaz da olsa biz kilolarımızı da vereceğiz. Mesela mevsim meyveleri geliyor. Harika bir şekilde onları yemek için şimdiden o yağları verelim. Depo yağlarını ve yolumuza devam edelim. Ben soğanı bu şekilde, bakın bu yöresel bir yemeğimiz. Ee, güzel bir yemek, sumak eşkisiyle yapılıyor. Ben bugün e, akşama bunu içeceğim mesela. Sadece bu ve yanında turşu. İsteyen yoğurt da yiyebilir ama sulu bir yemek olduğu için ben sadece soğanı tercih ediyorum. Soğanın zaten kilo verdirme etkisi, yağ yaktırma etkisi de var. Bu da kanıtlanmış. E, şeker e, hastalarında da çok soğan yemesi önerilmiyor. Onun altını çizeyim. Ama bu soğan çorbası bende iyi bir ödem atar. Hele ki sumağı koyarsam tokluk hissi verecektir. Ve sekiz saatte, yani on altı saatte güzel tok tutacağı için benim öyle bir sıkıntım yok zaten. Aç kaldım falan filan. Yemeği yedikten sonra iş bitiyor. Ben de beyinde bitmiş durumda. Bakın sumak eşkim de bu. Ee, güzel bir şekilde kaynadıktan sonra kullanıyorum. Böyle salça şeklinde, gördüğünüz gibi salça şeklinde dedikleri için öyle kullanıyorum. Ee, katı bir şekilde güzel. Ee, yağ yakımı için harika bir şey oldu, bir yemek oldu. Sizler de yapabilirsiniz. Sumak bunun yemeğin vazgeçilmezi, onu da hatırlatayım. O yüzden sumağı yoğurtla da yiyebilirsiniz. Ve geçiyoruz yemeğimize. Bir tabak ya da iki tabak. Turşuyu da fazla yememeye çalışıyorum. Çünkü artık dediğim gibi fazla yemediğim için tercih etmiyorum. Beni destekleyen, yorum yazanlar, hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Desteklerinizi esirgemeyin. Daha da burada kalacağım. Size daha güzel çeşit yemekler yapacağım. Ee, şu süreçler bir bitsin Ahmet Apa. Tatlılar geliyor size güzel yulaf, e, yulaf kepeğinden falan, yulaftan tatlılar yapacağım. Burada kalın. Beni, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.